Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz inşallah çok çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerdeyim. Sizlerden gelen istekleri sırasıyla değerlendireceğim ve bugün bir konu hakkında aklımdaki kişi beni mi, karşı tarafımı tercih edecek? Böyle bir istek gelmişti. Sonra diğer videolarda diğer isteklerinize de yer vereceğim yazarsanız eğer sırasıyla. Ve açılıma başlamadan önce de İletişim adreslerimi hemen hatırlatayım. Instagram üzerinden tarot okuma fatos adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşıp özel açılımlar için randevu talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle desteleri kenara alarak ve şöyle size karşılaştırmalı aklınızdaki kişi sizi mi tercih edecek? Aklınızdaki kişi sizi tercih edecek mi? Öncelikle şöyle karşılaştırmalı olarak bakacağım. İki kişi hakkında aklınızdaki kişi yoksa karşı tarafı mı tercih edecek? Bakalım aklınızdaki kişi karşı tarafı mı tercih edecek? Kolektifin en çok beğenen, yorum yapan enerjilerin girmesi adına diyorum zaten. Şöyle üzerlerine de destek kartlarından da seçeceğim. Bakalım. Aklınızdaki kişi sizi tercih edecek mi? Ve sonra hepsini sırasıyla açaraktan anlatacağım. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için ayrıca hepinize teşekkür ederim. Değişik videolar yapmaktayım. Sizlerin isteklerini göz önünde bulunduraraktan. Şöyle de bunlardan da birer tane bakalım. Aklınızdaki kişi sizi tercih edecek mi? Aklınızdaki kişi sizi karşı tarafı tercih edecek mi? Seçecek mi? Öncelikle sizin kartlarınıza baktığımda aklınızdaki kişi ve size bakarsam şöyle açarak daha sonra da karşılaştırarak bakacağım. Kartlar yere düşüyor. Öncelikle açayım. Düşen kartı alacağım. Ve göstererekten anlatacağım ve karşılaştırmayı da yaparım ona göre.
Bir tanesi yere fırladı kartlarımızın. Şimdi baktığımda arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle sizin durumunuza baktığımda geçmiş dönemde dengeyi sağlamak, bir araya da hani iki kişiyi de aynı anda idare eden, maddi manevi destek veren bir kişiymiş. Yani dengeyi bulduğunuz bir süreç olmuş. Birbirinize karşı sevginizin olduğu, yani sizden sevgi güç aldığı, şefkat olduğu bir dönem olmuş. Yani sizle dengeyi bulmuş bu kişi ve bazı konularda artık böyle zorlukları aşmak, ilahi bir şansın yardımıyla da yeni bir döneme geçmek, yani bu ilişkiyi taçlandırmak istiyor. Ve bazı konularda yani iç sesinize, sezgilerinize bu dönem güvenmeniz gerektiği, ilhamın geldiği çoğu konuda bu ilişkiyle alakalı bolluk, bereket, neşenin olduğu, yani huzurun artışın olduğu her şeyde bir güzel yönde bir olumlu gelişmeler yaşanabilir ve İmparatoriçe yani sizi daha çok anaç yapıda bolluk bereket getiren, yani dış görünüş itibariyle sizi beğendiği, yani ona şefkatle, sevgiyle yaklaştığınızı düşünüyor bu kişi ve sizle geçmişten güzel bir bağı var. Yine arada ona güvenle alakalı bir sorun yaşatmış olabilir size, üçlü bir durum olduğu için. Yani bir güvenle alakalı dürüst olmadığı, ikili oynadığı ya da bir kandırdığı bir konu olmuş, aldatma kartı çıktı. Ve tekrardan altılı altı vakit içinde bir teklifle size karşınıza gelip size bir adım atmak isteyebilir. Aklınızdaki kişi sizi seçmek yönünde, yani geçmişten bağınız kuvvetli olduğu için sevgi yönünden yüksek benliğiniz, yani ruhunuz size rehberlik edip yani iç sesinizi dinlemeniz gerektiği gösteriyor bu dönemde. Yani iç sesinizi kulak verin, İçinizdeki sesle göre hareket edin diyor ve bu kişi harekete geçeceği, artık sizle alakalı engelleri aşmak için ikilemleri kaldırarak harekete geçeceği ve bir planlama evresi gözüküyor. Yani bazı şeyleri planlayıp tartıp harekete geçecek ve sizle alakalı yeni planlar, yollar çizebilirsiniz. Yani bu ilişkiyle alakalı zorlukları aşmak, artık bütün engelleri de aşmak için var gücüyle sizle alakalı harekete geçebilir. Yani genel anlamda baktığımda sıkıntılı çıkmamış. Yani artık bu ilişkinin de size öğretici rolü de fazla olabilir. Yani sizden yaşça büyük olabilir ya da sizden bilgili bir kişi olabilir.
Size bir şeyler öğrettiği ya da karmik bir ilişki de olabilir. Yani bu ilişkide daha çok ders öğrenip birbirinizden hayatta geliştiğiniz, sizi geliştiren bir ilişki de olabilir. Büyümeniz yönünde ve sonuç olarak yani güneş kartı çıkmış. Yani bütün bu sürecin aydınlığa çıkacağı, yani dönüşüme girileceği ilişkide güzel bir döngüye girileceği ve güneşin açacağı artık 6 vakit içinde, 6 gün 6 hafta olabilir. Bu süreçlerde geçmişteki bağın sayesinde bu kişinin harekete geçeceği en erken 6 vakit içinde bir süreç başlayabilir. Yani yine araba kartı yengeç dönemini vermiş. Güneş kartı yine aslan dönemini, yaz ayları dönemi. Zaten İmparatorçe Boğa burcu döneminden ikizlere geçtik. Yani güneş gibi doğacak, artık sizin yönünüzde bir seçim yapma yönünde ilerleyebilir. Bir teklifle gelebilir. Yani yeni bir çocuksu coşkuyla, heyecanla karşınıza gelip bütün sıkıntıları, zorlukların üstesinden gelerek karşınıza çıkmak isteyebilir. Genel anlamda baktığımda kartlara ateşle ilgili var, suyla ilgili var iki tane, toprakla ilgili var iki tane. Yani dediğim gibi hepsinden çıkmış, kılıç da çıkmış bir tane. Yani bu şekilde olabilir. Yani sizle alakalı artık kararı kesinleşip bazı şeyleri planlayarak geçmişteki yaptığı hataları düzelterek karşımıza gelebilir. Yani bu şekildeydi bu sıra. Bakalım diğer karşı taraflı olan durumuna bakalım. En son yine bir duruma gidişata göre, kartların enerjisine göre kolektif bir açılımdır tabii ki. Kendinize uyanları almanız, kabul etmeniz ve evrene pozitif şeyler, enerjiler göndermeniz dileğiyle. Şimdi buna bakarsam, bu kişi karşı tarafla nasıl diye bakarsam, karşı tarafta olan durumuna baktığımda geçmiş dönemde bir maddi manevi tamamlanma, bir araya gelme, kutlama, yani birlikte her şeyi konuşup paylaşarak somut adımlarla ilerledikleri ailecek güzel bir yolculuğa çıkmışlar karşı tarafla. Ve onun sonrasında da bu ilişkide bir çatırdama, bir yıkılma, dip noktayı görme gibi bir süreç olmuş kule kartı. Yani yıkım, dönüşüm, tamamen iki kişinin birbirine ilişkiden atmak istemesi ya da bir kişinin sayesinde de olabilir bu. Yani bir şekilde bir çatırdama olmuş ve aslında güzel giden şeyler, yani hevesleri, yani ya da geçmiş dönemde yaşadıkları bu güzel tamamlanma, birliktelik olumsuz sonuçlanmış olabilir. Maddi konularda böyle karşı taraf Daha aklınızdaki kişinin karşı taraftaki kişiyle olan durumunda ona karşı maddi manevi destekte bulunuyor ya da birbirlerinden maddi manevi değerlendirdikleri bir şey olabilir ve aralarında bir sevgi durumu, aşk durumu varmış. Yani bu aklınızdaki kişinin karşı tarafın beslediği duygu da olabilir. Gerçek aşk çıkmış, yani bir bayan figürü çıkmış. Tabii ki bu genel bir açılım. Ve yani bir dönem beklemeye alınması gereken, askıda kalınması gereken bir dönem var. Çünkü aklınızdaki kişinin bu kişiyle alakalı, bu ilişkiyle alakalı da korkuları var, kaygıları var. Yani aşması gereken negatif enerjilerin içine girilmiş, sıkıntılı, hastalıklı bir süreç olabilir ilişkilerinde. Bir somut adım atmak istiyor artık, yani maddi manevi kendini böyle güçlendirerek. Yine bu desteğe baktığımda topraklar çıkmış. Daha çok toprak, su, bir tane de hava var arkadaşlar. Somut bir adım teklifle karşı tarafa gitmek istiyor. Yani bunun ilişkinin karşı tarafla olan ilişkisinde baş melek Cebrail çıkmış. Yine bunun ilişkilerinle alakalı bir şifalanma için, niyet, dua için kullanılabilir. Baş melek Cebrail'in enerjisi dualar için ve yani artık böyle bir hareketsiz bir dönemden daha çok ağır adımlarla, somut tekliflerle gitmek istiyor. Artık tekrardan bir huzur bulmak istiyor. Yani niyetinde baktığında bu ilişkiyle alakalı ama aralarında yine bir çatışma dönemi gözüküyor. Yani çatışma, yani bir fikir ayrılığı olabilir, geminin batması gibi, yani böyle bir dalgalanma ilişkilerinde bir kopuş gibi bir süreç olabilir ve sonucunda sırttan vurulma ya da bir ayrılık durumu, istenmeyen bir durum, bir sıkıntılı durumu gösteriyor. Yani aklınızdaki kişi karşı taraflı olan durumunda yani bir bitirmek isteyebilir artık. Çünkü yani artık bazı konularda yani iki taraflı da olabilir bu sırtından vurulma enerjisi, bitiş enerjisi, yani da yaralanma enerjisi gözüküyor. Yine dört yönün melekleri çıkmış yine bunlardan destek almak için, şifalanma için. Yani dilek dilenebilir ya da istenebilir. Yani karşı tarafa da artık maddiyatını, maneviyatını düzelterek harekette bulunmak istemiş, tamamlanmak istemiş ama sonuç olarak baktığımda burada bir bitiş gözüküyordu. Burada yine sizle olan durumunda güneş açması, yeni bir dönüşüme girme ve kartlar güzel çıkmıştı. Burada zaten kule kartı ve Kılıç onlusu yine gelmesi başından zaten çatırdayan bir ilişkinin tekrardan kopuş sürecine girebileceği ve sizin yönünüzde aklınızdaki kişinin sizi tercih edebileceği konusu bana daha çok uygun geldi. Çünkü genel olarak baktığımda hem hissiyat olarak hem de kartların gidişatı bunu söylüyor. Ne kadar yani karşı tarafla huzuru bulmak, karşı tarafından aldığı kurtarma çabası da olabilir bu. Yani karşı taraf ona karşı sevgi besliyordur, huzuru bulmak istiyordur ya da maddi manevi artık bir şeyleri, olan bir şeyleri düzeltmek istiyordur. Ama bunlar bazı çatışmalar sayesinde kadersel olarak bir kopuş söz konusu olabilir. Yani bu şekilde çıktı. Peki sizle olan durumunda bunu ilişkiyle alakalı neler söyleyebiliriz burada? Şöyle bunların enerjisinde geçmiş dönemde aldatma ve yüksek benliğiniz kartı çıkmıştı. Kutsal ruh ve olayların arasından yüksek benliğiniz hangi olumlamayı söyler? Bakalım buradan da yüksek benliğinizin olumlamasına baktığımda ebedi benliğimin değerine ve gücüne layık bir şekilde yaşıyorum. Ruhum beni ihtiyaç duyduğum bütün çözümlere ulaştırıyor ve oldu, oldu, oldu. Kolektif adına şifa oldu diyelim. Diğer olayların arasında hemen size diğer konuyu okuyacağım, olumlamayı. Yani bir aldatma durumu varsa geçmiş dönemde de olabilir bu. Bana karşı dürüst, saygılı ve nazik davranılmasını hak ediyorum. Kendime böyle davranıyorum ve başkalarından da bana böyle davranmalarını talep ediyorum. Ve oldu, oldu, oldu diyelim arkadaşlar. Ve kolektife şifa olsun. Yani karşı taraftaki olan durumunda da buradan yine bakarsam hangi sıkıntılı durumlar var? Korkuyu okuyabilirim buradan da sadece olayların arasından. Korku, çatışma ya da 148.
Buradan hemen okuyacağım arkadaşlar. Buradan çatışma, öncelikle çatışmayı okuyacağım. Sonra korkuyu. Çatışmaya baktığımda gücümün merkezinde yaşıyorum. Kendi adıma düşündüklerimi dile getiriyor ve harekete geçiyorum. Her durumda cesareti ve güveni seçiyorum. Ve kolektif adına şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu ve oldu diyelim. Yani bunu herkes okuyabilir. Kendi ilişkinizdeki sorunlar, neyin size uyduğunu düşünüyorsanız bunları okuyabilirsiniz diyerekten de okuyorum. Genel, yani şu anda duyup olumlamalar herkes için geçerli olabilir. Şimdi diğer korkuya baktığımda enerji kartlarında kaygıları bırakıyor ve güvenmeyi seçiyorum. Yaptığım huzurlu seçimler hayatımı daha güçlü ve huzurlu kılıyor. Kolektif adına şifa oldu diyelim arkadaşlar. Yani bu açılımda da bu şekildeydi. Karşı tarafla bir bitiş, sonlanma olabilir. Sizle de buradaki yine kartların gidişine baktığımda 3, 6, 7 sayıları çıkmış. 3 ila 6 vakit arasında yani geçmişin bağlantısıyla bir araya geliş olabilir en erken. 3 gün 3 hafta, 6 gün 6 hafta gibi bir süreç içinde beklediğiniz harekete alabilirsiniz. Yine yengeç dönemi de çıkmış burada araba kartıyla birlikte. 7 gün 7 hafta da olabilir. Güneş kartıyla yaz dönemleri yengeç ve aslan dönemine kadar olan uzanan süreci gösterebilir arkadaşlar. Yani bu şekildeydi. Umarım hepiniz adına hayırlı gelişmeler olur. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.